Belki
Kahvedeki hemşeri muhabbeti demiyorum. İlmi sohbet rica ettim senden.
kardeşim senin yüzünden Londra'da bekliyoruz diye mesaj geliyor diyoruz ya. Uyduruyorsun, millet ayaklandırıyorsun.
Beşinci söyleyişi yahu.
İlginize teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey. Bu şeyi Osman, bu şeyi konuşalım istersen. Bu Türkiye Selçukları niye Osmanlılar gibi, Osmanlı İmparatorluğu gibi büyüyemedi?
Aslında şöyle, başlangıçta Bizanslara yöneliyorlar ama
İşaretler.
Hı. Sesini yükselt biraz ya, aç şey yapma.
1081'den itibaren 1081'den itibaren
Oldu oldu.
Bir dakika, şunu bir tam.
1081'den itibaren
Ne olmamış?
doğuya yöneliyorlar. Asıl mesele Arslan Yabgu ve Kutalmış'tan
Diyor.
Hı.
beri devam eden ailevi mirasına sahip çıkmak.
Yani Batı'yı fethedeceklerine birbirleriyle uğraşıyorlar.
Dolayısıyla evet. Yani eğer Süleyman Şah başarılı olsa Halep'ten sonra muhtemelen Melikşah'ın üzerine yürüyecek. Eğer Kılıç Arslan başarılı olsa büyük bir ihtimalle Sultan Tapar'ı öldürüp Büyük Selçuklu Devlet tahtına oturacak.
Hı.
Yani kendi haklarının yenildiğini düşünüyor, gasp edildiğini düşünüyorlar. Ve Büyük Selçuklu tahtının Arslan Yabgu'dan, Kutalmış'tan beri kendilerine ait olduğunu düşünüyorlar. O dönemde aynı zamanda Doğu ilmi ve kültürel olarak da Batı'dan çok ileri. Yani ekonomik olarak, kültürel olarak yani İran tahtına oturmayı, İslam dünyasına hakim olmayı, Bizans'ı yıkmaya tercih ediyorlar.
Hı. Evet.
İsterseniz bunu şeyden sonra sorun, çok önemli hocam.
Ne oldu? Oldu mu tam?
Şunu oku bakayım. Okuyabilecek misin?